Davet ediyorum.
Sayın KESK eş başkanları, sayın sendika yöneticileri, kurum temsilcileri, siyasi parti temsilcileri ve değerli katılımcılar. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu'nun on birinci Olağan Genel Kurulu'nu saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ve sizlere Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin her kademesinin selamlarını iletiyorum. İç bağını kurmak istiyorum. Bu şekilde konuşmamı sizinle paylaşacağım. Ülkemiz son yıllarda ekonomik krizin derinleştiği, emekçilerin yaşam koşullarının gittikçe zorlaştığı bir dönemden geçiyor. Kamu emekçileri de bu krizin en ağır sonuçlarını yaşıyor ve en ağır faturasını da ödemek zorunda kalıyor. Enflasyon artıyor, artan gıda ve barınma maliyetleri var, düşük ücretler, iş güvencesi eksikliği gibi sorunlar kamu emekçilerinin hayatlarını da olumsuz etkiliyor. KESK emekçileri mobbinge uğruyor, yoğun baskıya maruz kalıyor. Hak temelli taleplerinin, KESK'in taleplerinin neredeyse tümünün görmezden gelindiğini hepimiz biliyoruz. K H K'lar nedeniyle mağduriyet yaşayan üyelerinizi bu süreçte gösterdiğiniz dayanışmayla yanlarında olarak yalnız bırakmadığınızı biliyoruz. Ve bu sorunlara karşı mücadelede KESK'in ne kadar önemli bir pozisyonunun ve misyonun olduğunu da görüyoruz. Değerli katılımcılar, milletvekilliğim süresince KİT Komisyonu'nda görev aldım mecliste. Almaya da devam ediyorum. KİT Komisyonu nedir? Açılımı Kamu Teşebbüsleri Komisyonu. Tabii böyle söyleyince hiç anlaşılmıyor. Ben biraz daha Türkçesini ifade edeyim. Devlete ait kurum, kuruluş ve şirketlerin denetlendiği komisyon.
Dolayısıyla Türkiye'de devlete ait kurum, kuruluş ve şirketlerde emekçilere nasıl bir baskı uygulandığını, ne kadar büyük bir liyakatsizliğin hüküm sürdüğünü bizzat bu denetlemeler esnasında görüyoruz. Denetlemelerde Sayıştay raporları var. Sayıştay bir denetim otoritesi. Her ne kadar son yıllarda bu raporlar filtre edilse de, sansürlense de adeta bir puzzle yapar gibi parçayla bütün ilişkisi kurarak yolsuzluk, usulsüzlük ve kamu zararını ortaya çıkarıyoruz. Ve daha sonra da belgelediğimiz bu yolsuzluklarla ilgili suç duyuru, suç duyurularında bulunuyoruz. Değerli dostlar, şimdi size biraz önce ifade ettiğim tümevarım ve tümden gelimin iç bağını kurarken somut örnekler vereceğim bir bazı bilgileri aktaracağım. Biz ne diyoruz? Diyoruz ki AK Parti hükümeti Türkiye'de liyakatsizliği ana bir yöntem olarak belirlemiş ve uyguluyor. Yani partizanlık yapıyor. Bakın bizim dışımızda resmi otoriteler neler söylüyor. Bakın bu elimde gördüğünüz Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü'nün resmi denetim raporu. Bakın rapor ne diyor? Rapor diyor ki Devlet Hava Meydanları İşletmesi'ndeki teşkilatlanma ve istihdamla ilgili olarak personel istihdamının siyasi etkilere açık olduğunu belirtiyor. Resmi, somut bir belge. Yani kendi belgelerinde bile bu durum ifade ediliyor. Bir örnek daha vermek istiyorum. Yine Sayıştay'ın bu kez Devlet Demiryolları Taşımacılık Anonim Şirketi denetim raporundan. Bakın raporda ne diyor? Diyor ki görevde yükselme yönetmeliğine göre sınavla ataması yapılması gerekirken sınavsız atama yapılan müdürlükler. Burada da personellerin listeleri var ve her biri sınavla atama yapılacak yere geçiş yapmak için sınavsız atama yapılan yerleri basamak olarak kullanıp onların hüllesi yoluyla ne oluyorlar? Şube müdürü oluyorlar, şube müdür vekili oluyorlar. Bu gibi üst düzey görevlere geliyorlar. Kim bunlar? Bunlar AK Parti'nin ikiye ayırdığı emekçilerden AK Parti'yi kayıtsız ve şartsız olarak destekleyen ve liyakatsiz olan kadrolar. Peki gerçekte liyakatli, nitelikli ama AK Parti'nin düşman olarak gördüğü kadrolar nerede? Onlar sürgünde. Bakın elli ikisi burada belirtiliyor resmi raporda. Önce hepsi teslim alma müdürü olarak atanıyor. Zannedersiniz Devlet Demiryolları Müdürlüğü'nün Sayıştay raporunu, e, raporuna konu olan bütün müdürlüklerinde çalışanların yarısı teslim alma müdürüymüş gibi. Ancak bir gün sonra, bir hafta sonra üst düzey görevlere hülle yoluyla atamaları yapılıyor. Sadece Demiryolları Taşımacılık Anonim Şirketi'nde mi? Hayır. Bakın Devlet Demiryolları'nın da genel müdürlüğünde yine bu kez önce AK Partili fanatik bürokratları misafirhane müdürü olarak atıyorlar. Arkasından da yine şube müdürü veya çeşitli vekillikler noktasına taşıyarak böyle bir liyakatsizliğe imza atıyorlar. Yani bir yanda sürgün edilen kamu emekçileri ve KESK her birinin hakkını savunmak için adeta çırpınıyor. Yani sadece emekçilerin özlük hakları, maaşları değil, aynı zamanda da bu iş yerlerini, kurumların doğru bir iş işleyişi, işleyişle yönetilip yönetilmedikleri bilgisine sahip olup aynı zamanda düzeltmek için mücadele eden her biri birer kahraman. Şimdi kahramanlar
Kamuda liyakat istiyoruz. Kamuda liyakat istiyoruz.
bir yanda bir yanda ezilen, yok edilmeye çalışan, sorgulayan, düşünen e, kamu emekçileri, diğer tarafta korunup kollanan lüks ve şatafat içinde devletin, vatandaşın vergileriyle oluşan hazineni, hazinenin kullanıldığı, harcandığı, devletin tüm imkanlarından faydalanan AK Partili fanatik bürokratlar. Şimdi söylediğim şeyi biraz daha somut bir örnekle tamamlamak istiyorum. Bakın bu elimde gördüğünüz P T T Bilgi Teknolojileri A Ş'nin Sayıştay raporu. P T T Bilgi Teknolojileri A Ş yüzde yüzü P T T'ye ait olan bir şirket. Bakın Sayıştay'ın bulgusu ne diyor? Diyor ki Sayıştay bulgusu. Bu şirkette çalışan genel müdür ve genel müdür yardımcıları kendilerine bir iş sözleşmesi hazırlıyorlar. Altını da imzalıyorlar ve diyorlar ki Eğer şirketin genel müdürü ve genel müdür yardımcıları üç yıl içinde herhangi bir sebeple işten ayrılırlarsa, sözleşmeleri kurum tarafından fesih edilirse brüt ücretlerinin otuz altı katı kadar tazminat alacaklar diyor. Ve bu para da sözleşmeleri fesih edildikten bir hafta sonra, bir haftanın içinde ödenmek zorunda diyor. Bakın Sayıştay'dan okuyorum, liyakatsizliğin boyutunu burada KESK'in genel kurulunda kayda geçelim. Diyor ki şirket örneğin personelin ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı olarak hırsızlık yapması, güveni kötüye kullanması gibi durumlarda personel ile olan sözleşmesini feshetse dahi bu cezai tutarı ödemek zorunda kalacaktır. Genel müdür ve genel müdür yardımcılarının kendileri için hazırladıkları iş sözleşmesi bu. Bir yandan da düşünelim, o sürgün edilen, hakları gasp edilen, işten çıkarılan kamu emekçilerini de düşünelim. Diyor ki personelin sözleşmesi üç yıl dolmasına bir gün kala dahi fesih edilirse aynı durum ortaya çıkar. Yani üç yıl kısalma, e, kalmasına bir gün kala personel örneğin hırsızlık yaptığı için sözleşmesi feshedilse dahi giydirilmiş son brüt ücretin otuz altı katı cezai şart olarak ödenecektir. Kime? Fanatik AK Partili partizan bürokrata. Ve diyor ki nitekim iki bin on dokuz yılı içinde sözleşmesi feshedilen bir genel müdür yardımcısına otuz altı aylık brüt toplam sekiz yüz kırk yedi bin beş yüz otuz iki lira tazminat ödenmiştir diyor. Şimdi ben bunu biraz daha güncelleyeyim. Bugüne uygun kısmını söyleyeyim. Bu iki bin on dokuz yılı. Eğer iki bin yirmi üç yılı, iki bin yirmi dört yılı başı olsaydı, yani bu genel müdür yardımcısına ne kadar tazminat ödenmiş biliyor musunuz? Bir yıl çalışıp orada ayrılmış. dört milyon iki yüz elli bin liraya karşılık gelen bir tutar ödenmiş. Bir yıl için. Bir yıl çalıştığı için. Şimdi ben bu konuyu çalışırken KİT komisyonunda dedim ki berbat bir durum dedim. Bundan daha kötü ne olabilir dedim. Sonra daha kötüsünü de tespit ettik. O da nedir? O da şudur. Üç genel beş kişi bu şekilde tazminat almış. Dedim ki bu kişileri iş, e, işten, yani sözleşmelerini kim fesih edebilir? Hani bu tazminatı alsınlar diye devasa tazminatı. Tabii ki yönetim kurulu eder. Sonra baktım yönetim kuruluna, bu tazminatları alan kişilerden beşinin üçü de aynı zamanda yönetim kurulu üyesi. Yani sırayla birbirlerinin iş akdini feshedip Vatandaşın hakkını böyle yemeye kalkıyorlar ve zenginlik ve şatafat içinde yaşıyorlar. Ne yaptık? Belgeledik, araştırdık, tespit ettik ve Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda da bulundu. Değerli dostlar, AK Parti'nin hukuksuzluklarını, yaptığı yolsuzlukları, usulsüzlükleri anlatsak tabii gün yetmez, yıllar yetmez. Ancak KESK'in burada çok önemli bir rolü var. Bunun altını tekrar çizmek istiyorum. Biz Amasra'da yaşanan Grizu faciasında da facianın hem sorumlularını tespit ederken aynı zamanda nedenlerini bir kez daha yaşanmaması için ortaya çıkarmak için mücadele ederken KESK'in ilgili e, iş kolundaki sendikasından e, çok faydalandık. Kendilerini meclise davet ettik ve birlikte omuz omuza mücadele ettik. Yani kurumların içinden bilgi almak da bizler için çok kıymetli. Siyaset siyaset e, yapan e, mekanizmalar için gerçekten çok önemli. Bu noktada KESK'in e, yeri doldurulamaz bir görev yaptığını bir kez daha burada vurgulamak istiyorum. KESK, kamu emekçilerinin ve hak ve çıkarlarını savunmak için mücadele ederken aynı zamanda kamusal ve toplumsal sorunların çözümüne de büyük katkılar sunuyor. İnanıyoruz ki ekonomik krizin derinleştiği, adaletsizliğin hüküm sürdüğü ülkemizde kamu emekçilerinin mücadelesi toplumsal değişiminde öncü gücü olacaktır. Bu duygu ve inançla bir kez daha on birinci Olağan Genel Kurulunuzu selamlıyorum. Er ya da geç emek kazanacak, insanca bir yaşam kazanacak, biz kazanacağız, birlikte kazanacağız diyorum. Selam ve saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, Tuncer Bey ve DEM Parti heyeti aramızdan ayrılacak, programları yoğun olduğu için kendilerine geldikleri için teşekkür ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, şimdi zamanla ilgili sorunum. Deniz Bey de geldiği için teşekkür ediyoruz. Onların da programından dolayı aramızdan ayrılacaklarını ifade ettiler. Şimdi program yoğunluğu nedeniyle EMEP Genel Başkanı arkadaşımıza Seyit Aslan'a söz vereceğim. Daha sonra aramızda uluslararası alandan konuklar var. Konuklarımızdan Ee, arkadaşlar o zaman e, çok çok yani yabancı konuklar havaalanına yetişmek zorunda. O yüzden onlara öncelikle söz vermek zorundayım. İki kişi konuşacak. Ee, eğer Seyit Bey'in zamanı varsa önce yabancı arkadaşları konuşturalım. Var mı zamanınız? Peki size o zaman o zaman çok kısa kısa ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi Seyit Bey'i, Seyit Aslan'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli arkadaşlar, ben de öncelikle Kamu Emekçileri Sendikalarının on birinci olağan Genel Kurulu'nu saygıyla selamlıyorum. Başta KESK eş başkanları olmak üzere siyasi partilerin temsilcilerini, emek ve meslek örgütlerinin temsilcilerini, burada olan mücadelenin içerisinden gelen delege arkadaşlarımızı da partim adına bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Mücadelede birlikte yürü- mücadelede.